Assalamu alaikum, dear brothers. We are really happy to share this Ramadan with you here. I know that there is our brothers from Morocco and Mali, right? So please extend my wishes to your families as well, to your colleagues, and also Eid Mubarak. Thank you. So we're gonna have a chat together. You can ask questions. We can chat. If you have any requests, any wishes, we could convey it very easily. So, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Tabii sizlerle bir arada olmak çok güzel. Jandarmamız burada bildiğim kadarıyla. Başka hangi kuvvetler var? Mali ve Fas bizimle beraber. Kara kuvvetleri. Azerbaycan. Azerbaycan burada. Evet. Hoş geldiniz. Ondan sonra Hava Kuvvetleri. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Jandarma burada. Başka? Jandarma, evet. Galiba drone şey yaptı. Kendini intihar mı etti? Ne oldu? <laughs> Evet. Bir de kara kuvvetleri mi var? Kara, evet. Hayırlı olsun tekrardan. Bir Ramazan'ı daha birlikte idrak ediyoruz. Tabii Ramazanlarda bizim geçmişte de epey bir serüvenlerimiz var. Minia'da hiç unutmam. Yine Mehmet Ali abiniz buradaydı, kardeşiniz. Başka kim aramızdaydı? Minia'yı geliştirirken kimse var mı? Alper var. Alper nerede? Gerçi Alper o zaman yoktu galiba. Nerede Alper? Alper belini kaldır. Biz Minia'da şimdi her şeyi yaptık. Tabii bir tane otopilotu var. Otomatik bir şekilde uçuyor, iniyor, kalkıyor. Otomatik böyle gövde üzeri iniş de yapıyor. Ama bir ister daha var, paraşütle inecek. Şimdi paraşüt de böyle çok kaotik açılma süreci olan bir şey. Yani her şeyi yapmışız. Onu biraz daha nispeten kolay görüyoruz herhalde yaparız diye. Literatürde de çok bir şey yok, bilimsel literatürde. Denemelerini yapacağız. İşte diktik, birkaç tip paraşüt diktik. Tabii onun bir açılma sekansı var. Böyle bir saniye, 1,5 saniye sürüyor. Ama bizim kafamızda böyle 10 dakika gibi o açılma sekansı. Yani zaman böyle uzuyor.
Şimdi gece gündüz denemelerini yapıyoruz. Önce yerde böyle arabanın üstüne koyuyoruz. Sanayi sitesinin içinde işte araba 70-80 kilometre hıza çıkıyor. Kısacık bir yolda paraşütü açıyoruz. İşte önce kapağı fırlıyor. Ondan sonra kılavuz paraşütü arkaya ipleri dolandırmadan kuyrukların arkasına fırlatıyor. Kılavuz paraşüt çantadan çıkıyor. Ana paraşütü çekiyor. Ana paraşüt de çantasıyla beraber çekiyor. İpliğin yine dolanmaması lazım. Ana paraşüt çantadan çıktığında da açılmış oluyor. İşte 4,5-5 metre saniyeyle iniyor. Şimdi böyle bir sekansı var. Yani bütün paraşütlerde böyle sekans var ama biz ilk defa tasarlıyoruz tabii. Önce yerde denemelerini yapıyoruz. En nihayetinde işte çalışır hale belli bir istatistikle getirdikten sonra hava denemelerine başlıyoruz. Tabii iftar vaktine yaklaşıyor saat. İki telli de böyle olimpiyat stadının yanında böyle boş bir arazi var. Metruk bir arazi. Orada deneme yapıyoruz. İşte uçak elden atıyoruz. Otomatik kalkıyor. Her şey çok güzel. Otomatik uçuyor. 5 kiloluk, 6 kiloluk mini İHA. En son işte paraşüt denemesine gelecek. Basıyoruz. İşte kapak fırladı. Arkaya düştü. Kılavuz paraşüt çıktı. Ana paraşüt de arkaya kadar geliyor çantasıyla beraber ama çantadan çıkmıyor. Uçak böyle mendil gibi paraşütle küt. <laughs> Tamam mı? Ne kadar denesek böyle iftar vakti geçiyor falan. Bunu hiç unutmam. Sonra enteresan bir şey oldu. Biz epey bir denemelerden sonra tabii zamanla yarışıyoruz bir yandan. O yüzden gece gündüz çalışıyoruz. Sonra gidip bir tekrar yer denemesi yapıyorsun arabanın üstünde. Sabah sahur vaktini geçiyor. Sabah 5-6 sabah namazı vakti oluyor yani. Gün ağarıyor. Gün hatta yani şey tam vakti de epey bir geçiyor. Bir sonraki gün oluyor. Neyse en nihayetinde aylarca çalışıp biz bunu teslimatına da bir ay falan var. Türkiye'de ilk defa bir İHA sistemini, milli bir İHA sistemini envanterine alacak. Tabii onun heyecanı var. Çünkü robot uçak yapıyorsun. Yani düşün ki bunların atası. Şimdi o 6 ton ama işte o bir tarafta da 9 ton. O 6 kilo. Ve ekip çok daha ufak ama tabii gayret çok büyük. Aynı Ramazan gibi böyle dayanma gücü çok büyük. Teslimat vakti geldi. Şimdi çok kalabalık bir teslimat heyeti var. Malatya'da önce eğitimleri verdik birkaç ay boyunca. O arada da yine paraşüt zaman zaman bize şey yapıyor.
Zaman zaman çalışmadığı oluyor. İşte paraşüt çantalarının içine gres mi sürmedik? İşte pudra mı dökmedik? Hatta gres pudra ile karıştı, iyice böyle garip bir şeye dönüştü falan. Neyse, yine denemeler bir yandan devam ediyor ama teslimat vakti de geliyor. Şimdi ilk Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir robot uçak, ilk defa milli tasarlanmış bir uçak silahlı kuvvetlerin envanterine gelecek. O da ufacık bir şey, 6 kilo ama böyle rengarenk bir şey. Her gören de hayran kalıyor. Yani böyle bir yerden atıyorsun mesela, geceliğin bir yeri keşfediyor. 15 kilometre ötedeki bir yere, askerin bir günde gideceği yere bir saatte gidip geliyor. Öyle 20 dakikada gidiyor oradan. İşte görüntü aktarıyor canlı. İnsanların çok hoşuna gidiyor tabii. Yani dünyada böyle dronlar falan da yok. Neyse, ilk uçuşu yapıyoruz. Uçağı kaldırdık. Bütün heyet var. Biz de çok heyecanlıyız tabii. Çünkü tarihi bir an. Uçak gayet güzel bir şekilde bütün işte kabul maddelerini geçti. İşte kamerayla canlı görüntü aktarıyor. Rotayı değiştir diyorsun, değiştiriyor. Otomatik kalkıyor. Bir yere git diyorsun, oraya gidiyor. Hepsini yapıyor. Yıl 2007 Malatya Altay Kışlası'ndayız. Orada da eğitim vermiştik zaten. Neyse, en son her şeyi mükemmel bir şekilde tamamladı. Geldi dönüp en son Fas'ta işte paraşütle inecek. Ben kullanıyorum uçağı, teslim uçuşunu. Paraşüt komutunu, aç komutunu verdik. Tabii yani ondan önce de bir sekansı var. Uçağı hızlandırıyoruz. Diyoruz ki daha yüksek hızla uç. O da uçuyor. Şimdi birkaç saniyede olay oluyor ama bizim kafamızda dediğim gibi böyle 5 dakika falan. İşte bastım tuşa, kapak fırladı. İpler dolanmadan uçağın arkasına kadar kılavuz çantasıyla beraber geldi. Kılavuz yerinden çıktı. Ana çantada, yani paraşütü taşıyan çantada çıktı, geldi dolanmadan arkasına kadar. Buraya kadar her şey mükemmel ama paraşüt çıkmadı. Şimdi böyle mendil gibi bir şey. <laughs> Onunla uçak böyle. Tabii 11 metre saniyeye mi ne çıkıyordu o zaman? Veya 8 metre saniye hıza çıkıyordu. Yere sert bir şekilde çarptı. Tabii bizim böyle başımızdan aşağıya kaynar sular dökülüyor. Yani içimizden şu geçiyor. Tamam, artık bu iş bitti. Cumhuriyet tarihinde böyle bir anlamda yıktığımız duvarları yıkamayacağız. Duvara tosladık. Neyse, orada teslimat heyetinden bir tanesi şey dedi. Biz tabii o an yani yenik bir haldeyiz. Duygu alemimiz öyle. Çünkü her şeyi geçmişsin ama hiç beklemediğim bir yerden yine takılmış.
Dedi ki uçak böyle kılavuz paraşütle indiği halde sağlam gelirse ve bir daha uçarsa artı puan. Çünkü düşün ki paraşütü açılmadığı halde bile o şoka dayanıp uçabiliyorsa uçak çok sağlam. Öyle bile çalışıyor. Neyse uçak arkadaşlar getirdiler. Tabii sağlam her tarafı. Ufak bir yapışkanla otopilot yuvasının braketi kırılmıştı. Orayı yapıştırdık. Tekrar attık ve uçtu. Ondan sonra da zaten o uçuş o uçuş işte Bayraktar TB1, TB2, Akıncı, KIZILELMA hepsi Allah'a şükür aynı ruhla uçmaya devam ediyor. Bir anlamda işin kökünde o Ramazan ruhu var. Hikayenin kökünde. Ve hafızalarımıza böyle anılar bırakarak gidiyor. Bugün de sizlerle birlikte olmak yine o anlamda unutamayacağımız bir an. Şimdi bütün yılda neler neler yapıyoruz ama neler aklımızda kalıyor? İşte böyle güzel anlar aklımızda kalıyor. Aynı yolda yürüdüğümüz ülkelerimizin bağımsızlığı için, güçlü olabilmesi için, ayakta kalabilmesi için verdiğimiz mücadele ve birlikteliğimiz bir anlamda hayatı anlamını katıyor, damgasını vuruyor. Bu anlamda tekrardan sizlere ve ailelerinize şükranlarımı iletiyorum. So I extend my thanks to you and your families again for the struggle that we are sharing together to make our nations independent and to further the brotherhood of our nations together. So it's great being with you today. I just told a story from the past from Ramadan. It's going to be online, probably. So that'll be a translation of it. Sorry for that. Ailelerinize, eşlerinize, dostlarınıza sevgilerimi, hürmetlerimi iletin. Şimdiden Ramazan bayramınız mübarek olsun. Sizlerle birlikte olmak çok güzel. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağ olun.